Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Hikmet izleyenleri çileden çıkardı. Yasin'in elenmesinin ardından yaptığı hareketle kalp krizi geçirtti. Barış Murat Yağcı'nın tepkisi ise yağları eritti. Survivor All Star'da dün akşamki eleme konseyi bir kez daha izleyicileri şaşkına çevirdi. Elenen ismin Yasin olması herkesi şok ederken, Hikmet'in hareketleri gecenin en çok konuşulan konularından biri oldu. TV8 ekranlarının fenomen yarışma programı Survivor'da bir eleme konseyi daha geride kaldı. Evrim Keklik, Hikmet Tuğsuz, Gökhan Keser ve Yasin Obuz gibi birbirinden güçlü 4 ismin yer aldığı potadan kimin eleneceği çok büyük merak konusu olmuştu. Herkes Evrim ya da Hikmet'in eleneceğini düşünüyordu. Hikmet her ne kadar çok başarılı bir yarışmacı ve çok iyi bir Survivor olsa da oy potansiyelinin diğerlerinden daha az olduğu düşünülüyordu. Ancak gecenin sonu beklendiği gibi olmadı. Gecenin sonunda elenen isim Yasin Obuz oldu. Acun Ilıcalı, Yasin Obuz'un adını söyleyince konsey alanındaki yarışmacılar ve ekran başındaki izleyiciler şaşkına döndü. Kısa süreli bir şokun ardından tam Yasin konuşma yapacakken, Hikmet parmağını havaya kaldırdı ve "İlahi adalet" dedi. Bu anlar özellikle Yasin Obuz hayranlarını çılgına çevirdi. Hikmet tepki toplayan hareketlerine devam etti ve bu kez de gülmeye başladı. Ancak bu hareketler Hikmet için çok büyük eksi topladı. Yapan ve gülmeye devam eden Hikmet, eleme konseyinde bu zamana kadar gösterilen saygı sınırlarını hiçe saydı. Çünkü bu zamana kadar Survivor konseyinde kim kiminle ne yaşarsa yaşasın, elenen isim kim olursa olsun hep bir saygı durumu söz konusu olmuştu. Hikmet bu hareketiyle karşısındaki yarışmacıya oy veren binlerce insana da saygısızlık yaptı. Yarışmayı gayet başarılı sürdüren Hikmet'in bu hareketi kendisini büyük eksi yazdı. Hikmet Tuğsuz'a ilk tepki veren isim ise Barış Murat Yağcı oldu. Hikmet'in gülmesine tepki gösteren Barış, "Kaldığın için gülüyorsun değil mi Hikmet?" diye sordu. Hikmet ise, "Sen karışma," diyerek karşılık verdi. "İyileşeyim seninle bir görüşelim," diyen Barış'ın bu tepkisi başta Yasin Obuz hayranları olmak üzere birçok izleyicinin içinin yağlarını eritti. Yani dün akşamki eleme Hikmet'e büyük eksi yazarken, Barış ise çok büyük artı topladı. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.